Madrid'in başladığı yer.
Tenemos que ir para arriba, tiene que ir hacia arriba de la
Gerçekten içeride Salvador Dali, Picasso eserlerini görebiliyorsunuz. Alın size bir fikir. Dilim pizza. Koşucular. Bir tek polis arabası geziyor arada. Küçük araçlarda kiralayabilirsiniz. İşte meşhur Kristal Saray. Burası da Kristal Saray'ın önü. Hola Madrid. Günaydınlar. Puerta de Sol'dayız. Bakın arkadaşlar, tam burası. Çok büyük bir meydan ve tam da bugün tatillerine denk geldiğim için resmi tatillerine şöyle bir standla karşılaştık. Her akşam konser oluyor. Daha sabah bu saatte olmasına rağmen gerçekten çok kalabalık. Şurada kalabalığı görüyorsunuz. Çünkü orası başlangıç noktası olarak görünüyor. Başlangıç noktasını hemen size göstereyim. Zero point diyeyim açıkçası. İnsanlar buraya geliyorlar, fotoğraf çektiriyorlar. Şöyle. Madrid'in başladığı yer. Burası da Madrid Sol Meydanı. Gerçekten çok gösterişli, güzel binaların olduğu bir yer. Evet, şimdi size kaldığım oteli göstereceğim. Ne kadar merkezi bir yerde otel tutmuşum, inanamıyorum. Herkese de tavsiye ederim. Gerçekten ulaşım o kadar kolay ki. Hemen gösteriyorum. Sol meydanındayım. İşte otelim burası. Şöyle yandan giriyorsunuz. Hostalriesco. Gayet de konforlu. Ve şurası arkadaşlar gördüğünüz üzere metro. Yani ulaşım çok kolay. Ama zaten bir 100 metre ileri gittiğinizde hemen başka bir meydana çıkıyorsunuz. Grand Via'ya yürüyerek gidebiliyorsunuz. Grand Via bu tarafta kaldı. Ondan sonra Grand Via'ya gitmeye de ihtiyaç duymuyorsunuz. Zaten burada aradığınız her şeyi bulabilirsiniz. Çok yaşayan bir şehir Madrid. Sabah akşam kalabalık. Ve insanlar çok geç saatte yemek yiyorlar. İnanamazsınız. Gece 11, 12 onların akşam yemek yeme saati. Hepsi dolu. Hepsi ağzına kadar dolu restoranların. Turistik bir şehir olmasının da tabii ki bunda bir farkı var. Bir bakalım. Burada bir kahvaltı.
Bir pastane gibi burası. Pastalar, atıştırmalıklar. Puerta del Sol, herkesin gelip görmesi gereken bir yer. Hola Madrid diyelim. Madrid. Şu an tam Atocha'nın önündeyiz. Bugün milli bayramları olduğu için bir tören olacak. Atlı polisleri görebilirsiniz. Geliyorlar. Karşı taraf daha kalabalık. Askeri bir tören geçiş oluyor. Bütün yollar kapatılmış. Tam müzelerin olduğu yerdeyiz şu an. Aa, atlı polisler çok tatlılar.
Puede pasar por allá abajo.
Evet.
Por detrás de la furgoneta nuestra puede bordear.
Hem de polisler bayanlar ikisi de. Evet.
Yo creo que es que tenía el punto rojo con mucha intensidad, lo que no sé. Veía un punto difuminado así.
Birazdan yakın bir müze var. Reina Sofia önemli.
No, no, por aquí no pasan.
O yüzden geçeceğiz buradan.
Salen de la calle Atocha y suben hacia arriba, hacia Colón. O sea, que por aquí no pasan. Por aquí no pasan.
O sea, tenemos que...
Evet. Her yerde İspanya bayrakları, milli bayramlar olduğu için töreni kaçırmamak için insanlar hızlı hızlı hareket ediyorlar. Madrid'in her yeri ayrı bir meydan. Şu an başka bir yerdeyiz. Atlı polisleri görebilirsiniz burada. Buradan karşıya geçiş var. Ama bizim yerimiz burası. Reina Sofia. İçi giriş. Ortada böyle bir heykel var. Kafesi var. Gerçekten gösterişli bir bina. İşte girişi.
Hemen giriyor muyuz?
Giriyoruz. Reina Sofia Müzesi'nin hemen arkasında pazar günü kurulan ikinci el pazarındayız. Çok enteresan bir şekilde Türk esnaflar var burada. Hintler var, kilimler, takılar, nazar boncuğu gördüm. Bizim Türkiye'deki gibi küçük küçük elbiseler.
Çok kalabalık. Ve arkada muhteşem Reina Sofia Müzesi. Gerçekten içeride Salvador Dali, Picasso eserlerini görebiliyorsunuz. Mesela Guernica'yı gördük ve asla o kadar büyük olduğunu tahmin etmemiştim. Madrid. Bugün güneşli bir gündeyiz. Her yer kalabalık. Binalara biraz bakın. Binalar çok güzel. İspanya'da yeme içme sektörü gerçekten çok gelişmiş. Aradığınız her fiyata yemek bulabiliyorsunuz. İlla deniz ürünü yemek zorunda değilsiniz. Alın size bir fikir. Dilim pizza ve kolası 7.99. Bunun çok daha ucuzu da var. Kola içmeyeceğim derseniz 2 euro ve 3 eurolara pizza bulabiliyorsunuz. Ve dilimler gerçekten büyük. Karın doyurucu bir şekilde. Gayet de kalabalık içerisi. Çok güzel bir fikir. Meşhur Retiro Park'a doğru çıkıyoruz. Yan tarafta güzel bir saray var. Yol böyle gördüğünüz gibi ağaçlık. Yan tarafta eski sahaflar. Retiro Park buranın en büyük parkı ve gerçekten çok büyükmüş. Şimdi göreceğiz biz de, içeriden de biraz çekim yapacağım. Biraz parkta keyif yapalım. Tam Retiro Park'ın karşısındayız. Biraz etrafa bakalım. Çok güzel ve çok büyük bir yer. Şimdi içeriden çekim yapalım. Retiro Park gerçekten yemyeşil bir yer şehrin ortasında. Çok kalabalık. Bütün turistler burada, yerli halk burada, canı sıkılan burada insanlar. Yeşilliklerine oturmuşlar, öğlen yemeklerini yiyorlar, dinleniyorlar. Biraz daha yukarı doğru çıkıyoruz. Gölü bulacağız şimdi. Biraz yeşilliğin tadını çıkartalım.
I actually enjoy now more driving the vehicle around the city
Aşağıdan biraz müzik sesi geliyor. Aa, evet, burası gölmüş. Aa, çok güzel. Burası küçük bir göl ama daha büyüğü de var. Retiro Park. Burayı çok beğendim. Kestane ağaçları var burada. Sürekli ve yerlerde hep böyle kestaneler var. Retiro Park'ın içinde böyle asfalt bir alan da var ama trafiğe kapalı. Bisikletle gezebiliyorsunuz ve insanlar burada gerçekten çok fazla koşuyorlar, spor yapıyorlar. İsterseniz böyle orman içinden de gidebilirsiniz. İki taraf orman, koşucular. Bir tek polis arabası geziyor arada. İsterseniz bu yolu da kullanabilirsiniz. Ne kadar düzenli peyzajı yapılmış. Parkın içinde bu şekilde küçük araçlar da <laughs> kiralayabilirsiniz. Ama yürümekten pek de farklı olduğunu düşünmüyorum. Pedal çeviriyorlar çünkü. Ama çok eğlendikleri belli. Çocuklar için park alanları var. İleride büyük bir kafeterya var. Parkı keşfetmeye devam ediyoruz. Şimdi parkta bir meydana geldik. Sanırım biraz ortadayız artık. Çok büyük bir alan. Nasıl bir şey hayal ettiğinizi bilemiyorum ama <laughs> gerçekten çok büyük. Şehrin tam ortasında yemyeşil bir yer. Engel Kaido Çeşmesi. Burası Retiro Park içindeki Kristal Saray. Ama şu an tadilatta olduğu için kapalı. Çok büyük bir saraymış. Evet, burada da yapılar devam ediyor. Oturma yerleri. Gez gez bitmiyor arkadaşlar burası. Gençler hep beraberler, çocuklar top oynuyor. Gerçekten vakit geçirmek için harika bir yer.
You have to say où veux-tu, but no one uses the inversion when you speak
Retiro Park'ın içindeki Velázquez Sarayı. Karşısında oturma yerleri ve Kristal Saray'la birbirine çok yakınlar. Ağaçların uzunluğuna bir bakın. İşte meşhur Kristal Saray. Burası da Kristal Saray'ın önü. Cennetten bir köşe gibi, gerçekten çok güzel. Siyah kuğular var içinde. Kristal Saray, Palace de Cristal.
Es que lo están como remodelando.
Biraz önüne doğru yürüyelim bakalım. Burada merdivenler var. Ama insan dolu tabii. Oh, gölün içinde ağaçlar var, çok güzel.
Akira.
Kristal Saray'ın etrafını geziyoruz. Gerçekten çok güzel yapmışlar. Bakın buradan sular damlıyor. Burası küçük bir mağara gibi yol.
Papá, ¿has visto una tortuga?
Kristal Saray arkada.
Mira
Cennetten bir köşe gibi burası. Tarihi Velázquez Sarayı'nın önünden geçiyoruz şimdi. Ve esas büyük göle gitmeye çalışıyoruz. Daha da bayağı yolumuz var. Çiniler çok enteresan üstündeki.
Kristal Park. Burası bir kompleks.
Şimdi Kraliyet Sarayı'na doğru gidiyoruz. Avrupa'nın en büyük sarayı.